Merhaba sanatseverler. Bugün Giuseppe Verdi'nin ünlü operası La Traviata'nın trajik hikayesini paylaşacağım. Violetta Valéry, Paris'in ünlü sosyetik fahişesi olarak tanınan bir kadındır. Genç ve tutkulu Alfredo Germont ona derin bir aşk beslemektedir. Violetta, Alfredo'nun bu saf sevgisi karşısında etkilenir ve birlikte Paris dışında huzurlu bir yaşam kurarlar. Ancak Alfredo'nun babası Giorgio Germont, bu ilişkinin Alfredo'nun geleceğini tehlikeye attığını düşünür ve Violetta'dan ayrılmasını ister. Violetta, Alfredo'yu sevmesine rağmen onun geleceği için bu fedakarlığı yapar. Alfredo, Violetta'nın onu terk ettiğini zanneder ve büyük bir öfkeye kapılır. Bu sırada Violetta'nın hastalığı ilerler ve ölüm döşeğine düşer. Alfredo gerçeği öğrendiğinde hemen onun yanına koşar. Ancak Violetta Alfredo'nun kollarında son nefesini verir. La Traviata aşk, fedakarlık ve toplumsal baskılar arasındaki çatışmayı derinlemesine işler. Bugün bu opera, dünya sahnelerinde en çok sevilen ve izlenen eserlerden biri olarak kabul edilir.